Oyna diyorum.
Tamam ya.
Oyna.
Lan dur dur bağırmayın amına koyayım.
Tom elli iki
İşaretledim.
Bir Lincoln yirmi dokuz yönelim sağlıyor.
Ama gerçekten Allah seni kahretmesin ya.
Tutan arkadaşlar yönlenmeyin. Kontrol noktanızı bozmayın.
Avda şey, ha, vusket kullanmayı falan öğrettim illegal şekilde.
Yani şöyle söyleyeyim. Elime çok yakışıyor diye verdi, böyle beni izledi mesela. Bence bu çok gömülecek bir illegal. <laughs>
Silahı.
E, evet. <laughs> Silahtan bahsediyordum. Ne anladınız?
Çok güzel oldu. Bak sonlara doğru açılıyorsunuz. Ben sizle iki röportaj daha yaptığımda affedersiniz. Zirvedesiniz.
Kan Oktay da orospunun oğlu. Bak gene burada. Bunu orospu çocuğu olarak değiştireceğim. Olgun Mekanik, orospu çocuğu Mülayim, Osvaldo, Ozan Türk, Pastırmacı Tekin. Ananı mı?
Oğlum niye attın kuşağı denize amına koyayım?
Kafamı sikti. Benim migren vardı da mecbur. Can etti artık. He ya, telefonu biraz böyle bir suyla temas etsin de bir on dakika kullanmasın, kafamızı sikti amına koyayım ya. Şehirde
Acun.
Yok, hiç hoş değil.
Ya bir şey diyeceğim.
Öp beni Acun.
Acun sen bu adamlarla ne yaşadın?
Ne yaşamış olabilirim ya?
Vakumla.
Acun.
What the fuck?
Acun ya. Ben de diyorum senin niye manitan yok Acun? Ne yaptın sen bu adamlarla?
Ah.
Ama adam niye baksana.
Niye gelmiyorsun?
Ortamı ısınmaya çalışıyorum ya.
Tamam.
Hadi sen katıl.
Hazır mıyız Los Santos?
Evet.
Son anda dodge'ladım amına.
Acun.
Efendim dinliyorum, söyle.
Acun.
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 Bir yaralı daha var. Fatih Vatoz ismine kayıtlı kimliğini buldum üzerinde.
Acun.
Aa, Acun.
Çavuş dinliyorum. Buyurun.
Dedektif ve çavuşun durumları nasıl?
Acun.
altı bin iki memur şefi dönmez konuşuyor. Şu anda e, ikisi de e, bilinçleri yerinde.
Değişik.
Yani çete denilmesinden daha iyi amına koyayım. Mafya desinler. İşte ne bileyim. Ne diyorsa desinler de. Çete- çe-
Yani küçük bir hudumuz olacağına tüm şehir bizim olsun.
Aynen öyle.
Teğmen kıdemine e, senin uygun olabileceği konusunda hala bir e, görüşmelerimiz devam ediyor. Teğmen Watkins bu konuda ne düşünüyor tam bilemiyoruz. Yani olumsuz bakabilir bu duruma. Kendisi e, yeteri kadar teğmen olduğunu düşünse de e, bu kıdemde ben aynı şekilde düşünmüyorum. Benim e, mutlaka yardımcılara ihtiyacım var ve bu konuda e, görev bilinci konusunda, bu departmanın işleyişi konusunda yeteri kadar bilgi sahibi olduğuna ben gönülden inanıyorum.
Kapat motoru. Hızlı ol.
Geldik mi?
Ses çıkartma.
Onur.
Biz de, biz, biz de böyle aslanım.
Silah sesi. Sıkıyorlar. Çaça.
<laughs> Çaça.
Vurdu lan.
Tamam ben kaçtım.
Aman aman koluna bak.
Adriana. Gel bir kere daha öpeyim. Kaçma kız. Gel buraya. Kaçma.
Sarp gel de seni bir sikeyim.
Tamam benden çıktı olay Allah'a şükür.
Bir hastane
pistine iniş sağlıyor.
Bir Lincoln yirmi dokuz.
Sonra o uyuduktan sonra konuşacak.